Merhaba arkadaşlar, Efsane Timur kanalında yeniden birlikteyiz. Bugün Hot Wheels'ları çekeceğim. Haydi bakalım. Oo, merhaba dostum, ne zamandır görüşmüyoruz. Vay be, şurada bir modifiye olsa ki, evet, çok iyi olacak. Ben olayım, sana gerek yok. Evet, ben 6 yıl önce modifiye olmuştum. Yok artık. Evet oldum. Ha tamam. Ama olur mu? Sen de olsun. Yok, ben olmayayım. Şimdi benzini de dolduruyoruz. Oh! Burası bana yaramadı sanırım. Yaramış yaramış ama ters yaramış. Yok, düz yaramış. Aa, arkada trenler var bak. Ne güzel trenler bunlar. Ben helikopterin buraya ejderha getirmesini istedim. Aa bak gidiyor. Birazdan getirecektir. Oh ay canım acıdı dostum ay. Ay canım çok acıdı. Ne yapmamız gerek tabii ki? Yardım istemek. Helikopter canım acıdı. Tamam getiriyorum. Yeah! Getiriyor, duydun mu? Getiriyor. Getiriyorum. Yeah! Biraz kabayım ama getiriyorum. Gatrilyoniyorum. Gatrilyonluyum ben. Gatrilyon param var. 100 milyar kiram var. Kira verdim. Bu işin arkasında kim var diye herkes merak etti ama yaptık be. Hadi dostum bir şunla oynayalım. Evet dostum. Oynama saati geldi. Hadi hadi binelim binelim. İlk önce ben. Tamam dostum. Ya dur. Rampadan uçalım. Evet, ilk önce rampadan uçma zamanı. Ah. Şunu şöyle şuraya koyalım. Hazır mıyız? Koyuluyor. Piu piu. Koyuldu. Zamanı geldi. Ben uçacağım, ben uçacağım, ben uçacağım. Uçtum. Sıra bende. Yuh. Yuppi. Ben fena uçarım. Gerçek hayatta uçarım ben. Yalan söyleme. Vallahi yalan söylüyorum ama. Neyse. Ah! Öbür yere geldim Allah. Neden bu kadar uçtum ben dostum? Bilmiyorum. Heh, neyse. Şimdi ejderhayı gelme yerinin zamanına geçelim. Hadi. Ben ilk önce ben buradan buna vurabilirsem uy.
İyi olacak. Ay ben vurayım hadi. Tamam. Ben çünkü vuramıyorum. Ya. Vay be. Vurdu ya. Hadi şimdi öbür tarafa. Tamam. Hoppa. Dur. Yuh. Hoppa. Hadi. Dur. Orada sen yapacaksın. Ah. Ya sana kaç kere uçma dedim be. Ah. Ama çok ağırsın. Tamam tamam. Ben izlemeyi daha çok seviyorum zaten. Ay. Nerede? Bir şunları kaldırın, tehlikeliymiş bu. Ver. Bunu kaldıralım şuraya. Bunu da kaldıralım buraya. Daha iyi. Açık alanımız oldu. Hadi yarış yapalım. Hazır açık alan varmış. Evet. Geliyorum arkandan dostum. Bir saat sonra. Ah, çok yoruldum. Ben de dostum bayağı bir yoruldum aslında. Ama başka bir şeyler de yapabiliriz. Evet. Şimdi ne yapsak acaba? Dur. Şimdi biz burada ebelemece oynayalım. Evet, ebelemece. Yok, ebelemece olmaz. Saklambaç. Evet, saklambaç. Daha iyi. Şimdi ben sayacağım. Tamam, sen say. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm arkam sağ solum sobe. Saklanmaya ne be? Huhu. Nerede bu? Nereye gitti bu ya? Kesinlikle sana girdi. Allah, burada yokmuş. Nerede bu? Dur ben şuraya gideyim belki. Bu yok, burada değil. Nerede bu? Ya bu nerede ya? Allah Allah. Arkadaşlar orada bulamıyor bu. Vallahi efsane bir yere saklanmış. Nasıl bir yere saklandı bu ya? Yok artık. Garip.
Gördüm seni, gördüm seni. Sonunda buldu. Ve sonunda buldu arkadaşlar. Sonunda bulabildi. Göstereyim. Buradalar. İkisi de. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. 6 dakikalık. Umarım beğenmişsinizdir. Bu sonraki videomuzda görüşmek üzere. Yani orada ya başka yani bir şey olmaz. Birazcık daha bir şeyler yapayım. Arkadaşlar, burası kurduğum yer. Bakın, arabaları oradan aldım. Burada bir önceki oyunumuzdaki şeyler var. Istakozu olmamış bir. İşte oradan. Bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Ay.